Günümüzde alışveriş yaparken unutulan veya gereksiz görülen bir alışkanlık var. O da fiş veya fatura almamak. Bu küçük detay aslında büyük bir öneme sahip.
Müşteriler yapmış oldukları alışverişler sonucunda fiş ve fatura almadıkları takdirde satıcıların kayıtlarına o satışlar girmez. Satıcı eğer o belgeyi vermezse kayıt dışı bir satış yapmış gibi gözükür ve hiçbir şekilde onun vergisini ödemez.
Uzmanlar fatura veya fiş alınmaması durumunda ürünle ilgili hak kaybının yaşanabileceğine karşı da tüketicileri uyarıyor.
Herhangi bir dava açamazlar, tüketici mahkemelerine başvuramazlar çünkü alışverişi ispatlayıcı bir belge ellerinde bulunmamaktadır. iki bin yirmi dört yılında minimum üç bin dört yüz T L özel usulsüzlük cezasıyla karşı karşıya kalabilirler.
Bazı tüketicilerse bu konuda oldukça dikkatli.
Alıyorum tabii. Çünkü fiş demek verginin kesilmesi demek. O da bir hizmet olarak bize geri dönmesi gerek.
Fiş ve faturalarımı almaya özen gösteriyorum. Çünkü kontrol açısından öncelikle ve sonrasında vergi vesaire öyle diyebilirim.
Evet, almaya dikkat ediyorum genelde. Sonuçta bir vergi yani o dükkanın da devlete karşı bir sorumluluğu var. Onu yerine getirmesi için alıyorum.